Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız.
Tamam o zaman kapatıyorum. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Arkadaşlar inşallah girecek.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Vales devam etsin bunu yapmaya. Bize sürpriz olsun. Sonra biz böyle aile İnşallah Ankara'ya gideceğiz.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum 2 dakika girsin diye.
Beraber Evet.
Normalde çok uzun sürüyor.
Tekrar da ziyaret edeceğiz. İşte bu da bayrağımız.
2 saattir bekliyorum.
Obje haline bakın.
Bak vallahi elma atarım sana.
Evet. Ne diyorsunuz sevgili gençler? Ulu Önder Atatürk'ü, atamızı ölümünün 81. yıl dönümünde saygı ve özlemle anıyoruz. Ve Anıtkabir'imiz burada. Umuyorum hoşunuza gitmiştir.
Kuariye atlayayım ben o zaman.
Vales'e çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili gençler, açıklamada Vales'in YouTube kanalının da linkini verdim.
Ben başkasını takip edeceğim. Hadi bakayım.
Mutlaka ziyaret edin. O da çok güzel Minecraft içerikleri çekiyor.
Atla atla.
Sizlerden süper beğeni gelirse Vales'le beraber devam edeceğiz bu tip içeriklerimize.
Uçaktan atlamazsak ne olur?
Oğlum nasıl oldu? Güzel oldu değil mi? Bak bu arada üzerindeki tişörtünü de görsünler. Egemen Kaan üzerinde gördün mü?
Atladım, tamam.
Atatürk tişörtümüz var. Peki sizleri çok çok seviyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi.
Ama çok şey yere atlattı ya.
Şuruştur kalpleri kalp kaldırın içinde. Sevgiyle kalın. Ve aferin sana be çak oğlum be. Hakimiyet. Evet, hakimiyet. Burada ne yazıyor?
Anne şu yağmuru bir kapatsana.
Çocuk okuyamıyor, yağmuru kapat ya.
Kapatalım.
Hakimiyet.
Hakimiyet.
Kayıtsız.
Şimdi
Şartsız. Milletindir. Yes. İşte bu. Aferin sana.
arkadaşlar daha girdiğim gibi silah buldum ya. Daha 2 dakika olmuş.
Sese doğru. Gelin çocuklar, gelin gençler. Ne oynuyoruz oğlum? Cezalı Parti Panik sizlerden 32.500 beğeni bekliyorum. Hemen videoyu durdurun aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Bunların içine su dolduracağız. Kaybeden ıslanacak. Yani kazanan fışık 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 fışık. Bardaktan ve ahenkle basamıyorum.
Acele etmeyeceğim.
Bakın saçları nasıl ahenkle dans ediyor. Saçları ahenkle dans ediyor. Bakın. Pekala bunları şimdilik koyduk kenara. Benim gibi videonun sonunda cezamız olacak. Ben hazırı verdim. Bu arada kutu oyunu oynuyoruz. Daha önce oynamıştık, hatırlıyor musun? Böyle zar atıyorduk. Kaç gelirse o kadar çekiyorduk falan.
Şimdi bu ne lan?
Bir sürü oyun var ama bitirebiliriz bilmiyorum. Yani
Harcama harcama harcama.
ben de çevireceğim, ben de çevireceğim. Salla kafayı. Sallayamadık kafayı. Pekala, hazır mısın? Bu sefer farklı bir harita.
Adamlar araba bulmuş bile.
Bilelim Pizza Partisi. Oo, baby.
Ne oldu Ahmet, bitiremedin mi?
Aa! Kafası.
Arkadaşlar şu an şey oldu da. Ay bir şey oldu da o yüzden durdurmak zorunda kaldım videoyu, özür dilerim.
Ya oğlum. Bug'a girdi ya. Öf.
Efendim?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay. Ya üf. İnternet ya.
Adnan Peker krize gülüyor.
Arkadaşlar yani internet öyle bir internet ki.
Transferden haberim olmadı.
Yukarıda mı orada? Ya sabahtan beri bir tane şeyle
Rozetta Kotan'da gördüm.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu yerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy verdiğini açıklayan eski İYİ Partili Adnan Beker'in CHP'ye transferi parti içinde tartışma yarattı.
geziyorum ya. Ha şükür. AKM'yi al.
Allah memleketi korumuş. Birisi kazanamamış. 150 kere Kemal Bey olsa kazanamaz idi.
CHP milletvekillerinin rotası işportaya düşürülemez diyerek eleştirdiği o transfer Yavaş'a da soruldu.
Nerede lan bunlar?
Özgür Özel'in sözlerinin aksine Beker'in CHP'ye katılımıyla ilgisi olmadığını söyledi.
Dahlimizde olmadı açıkçası. Sayın Genel Başkan da niye öyle emaret etti bilmiyorum. Çünkü siyasette insan ancak kendi kendine kötü olabilir.
Var ya tek istediğim kask şu an.
Belediye başkanının genel başkanını kameralar önünde yalanlaması partideki derin çatlağı bir kez daha gün yüzüne çıkarırken Özgür Özel'in Avrupa Parlamentosu'ndaki sözleri de tartışma yarattı.
Veya seviye 2'li elek.
Özel yine Türkiye'yi Avrupa'ya şikayet etti. Türkiye'nin yerel demokrasi üzerine kurulan iktidarda
Yarım tutamak aldım. Bunlar ne işe yarıyor hiç fikrim yok. Yarım tutamak falan.
Özel, Brüksel'de temaslarına devam ederken İstanbul'da da 9 belediyeye kent uzlaşısı adı altında terör örgütü mensuplarının sızdırıldığı iddiasına ilişkin yürütülen soruşturma tamamlandı.
Allah'ım ne olur. Ya hak.
Aralarında Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı Livan Gür, Kartal Belediye Başkan Yardımcısı Cemalettin Yüksel'in de olduğu 10 şüpheli hakkında silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan 7,5 yıldan 15 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı.
Ha, silah var. Oha. Lan oğlum. Şey alayım bunu.
Ramazan ayı boyunca et fiyatları sabitlendi ve bazı marketlerde indirime gitti biliyorsunuz ama tüketici çoğu zaman eli boş dönüyor. Çünkü reyonda et kalmadı devam Bu durum acaba et ve tedarik sorunu mu var diye düşündü.
Arkadaşlar şu an kaç dakika oldu? 5 dakika olmuş. 69 kişi var daha. Oha.
Bir araştırma yaptı ve bakın taşın altından kim çıktı?
Tamam, alana yakınız şu an. Koş. Ya bıraksana.
2 gün oluyor geldim yoktu. Oraya baktım 700 lira, buraya baktım 450.
Tövbe.
3 kilo isteyen var, 5 kilo isteyen var.
Tek ben kalmışım.
Toplama yapmaya
Türk'ün gücünü gösterelim lan artık.
Tüketicinin cebini ve sofrasını rahatlatmak için kırmızı et fiyatları Ramazan ayı boyunca hem aşağı çekilmiş hem de sabitlenmişti.
Oha ya, biz oraya gideceğiz de.
Fırsatçılar bu hızı kaçırmadı.
Allah'ım ne olur ne olur ya Rabbim.
Marketlerdeki et ürünlerini stoklamaya başlayınca reyonda et kalmadı. Tüketici eve eli boş dönmeye başladı.
Ramazan ayı
Olunca et fiyatları sabitlendi. Normalde dana kuşbaşının fiyatı ortalama 750 TL iken bu sabitlenmiş fiyatta 399 TL.
Uf.
Hal böyle olunca makas farkı bu kadar çok olunca vatandaşın bazı marketlerde et
Adamlar. Ya oha ya.
Bitiyor. Benim oğlum geldi almaya, annesi dedi bitmiş.
Herkesin aklına gelen soru etin tedarik ve sevkiyatında sorun mu yaşanıyor oldu. Ancak
Arkadaşlar videoyu durduruyorum bir saniye.
Et tedariğinde herhangi bir problem yok.
Buraları şimdi çok şey olur. Çok zaman alır.
Bakanlık bununla ilgili çok ciddi tedbirler aldı.
Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi geldim.
Bunların hakkından gelmek lazım.
Bazı vatandaşlar, bazı lokantalar, hatta bazı kasaplar fiyat uygun olunca kilolarca et satın alıyor, vatandaşı mağdur ediyor. İşte bunun önüne geçilebilmesi için kırmızı et satışları 2 kiloyla sınırlandırıldı.
2 kilo almak istedim. Sınır varmış.
Televizyon sesi geliyor.
1 kilodan 1 kilo bundan 2 kilo verdiler. Yani daha fazlasını vermiyorlar. Doğrudur. Çünkü herkes alabilsin yani.
ancak 2 kilo sınırlaması da çözüm olmuyor. Çünkü bazı işletmeler bunun da kurnazca bir yolunu bulmuş durumda.
Elma atacağım kafalarına. Ya hak.
Lokantacı her defasında farklı farklı adamını gönderip et aldırabilir. 2 kilo 2 kilo.
Adam gidiyor dışarıdan iki kişi daha gönderiyor.
Ev nasıl kızım, yatabiliyor musun rahat yatağında?
Geliyor bir daha götürüyor.
Güzel mi? Ya herkes orada yatıyorsun değil mi?
İstanbul Ataşehir'de direksiyon başına geçen sürücü trafikte etraftan korku saçtı.
Attığım elma geldi. Ahmet ve Ahmet.
Aracında çakar lamba vardı. Emniyet Aynı güzergahta bebeğiyle ilerleyen bir kadın sürücü de onu takip etti.
Alperen Yüce. Sakin ol şampiyon.
Eşiyle birlikte çakarlı aracı durdurdular.
Babalar sözünü tutar.
İddia o ki o sürücü evli çifte silahını gösterdi, hakaret etti, polis olduğunu iddia etti ki bu eğer doğruysa bile kasapta görevli kötüye kullanmak.
Uçaktaki oyuncu 99. Bir kişi eksik. O da benim. Şimdi yok kalk kayak diyeceğim. <clears throat> Ne oluyor lan? Aa! Yanlışlıkla atladım.
Aracındaki çakar önüne gelenler yol istedi.
Uçabilir miyim oraya kadar?
1 yaşındaki bebeğiyle ilerleyen kadın sürücüye trafikte yapmadığını bırakmadı.
Adamlar geliyor.
Hakaretler savurduğu yetmiyormuş gibi bir de silahıyla korkutmaya çalıştı.
Uçarak gidiyorum.
İddiaya göre o kişi polisti.
Kayıp Karaman iftar saatinde işten çıktı ve bu güzergah üzerinde ilerlerken iddiaya göre o çakarlı araçla karşılaştı ve kendisine yol verdi. Yoluna devam etti ancak 5 dakika sonra eşi başka bir araçla yine o çakarlı araca denk geldi. Ancak bu defa sonu tartışmaya kadar gitti.
Öyle bir şey sıkıntısı var ki.
Eşim beni aradı. Onu çağırıp bu arada bana. Sait dedim içeride Doğru sıkıştırıyor. Ben de polis gişelerde polis olmasını düşünerekten hemen gişelerin oraya gittim ama polis yoktu maalesef.
Sait Karaman o dakikalarda kendi arabasıyla eşinin kullandığı aracın yakınlarındaydı. Önce eşini, ardından aracı sıkıştıran o sürücüyü beklemeye koyuldu.
Hop, şimdi geldik.
Ben gelirken gördüm. Tamamen arabayı üstüne falan kırdı. Ben emniyet şeridinde olduğum için beyefendi durdu.
Enerji içeceği, hop.
Durunca bir defa müsaade istedim. Dedim ki hani konuşabilir miyiz gibisinden. Sonra beyefendi arabasından çıkar çıkmaz hemen silahına davrandı. Silahını beline koydu. Arkamızda başka çakarlı araçlar vardı. Aynı arabada var. He, silahını
O tartışmada iddiaya göre polis olduğunu söyleyerek sergilediği saldırganca tavrı kendine hak gören sürücünün yanında iddiaya göre eşi ve çocuğu da vardı.
Bana silah çekmenize gerekecek herhangi bir durum yok. Göreve gidiyor olsanız eşiniz ve çocuğunuz araçta olmaz dedim. Kendi eşini ve çocuğunu gösterdi arabada. Sonra arkadaki çakarlı araçlar dedi ki silah çektin dedi. Hanımefendinin küfrettin, gerek yok, devam et dedi. Ondan sonra da kendi çakarlarını açtı.
Şu an öyle bir hayvan gibi loot sıkıntısı yaşıyorum ki.
Sen görevini biliyor musun? Sen göreve mi gidiyorsun? Seni ilgilendirmez. Küfür etmiş. Ağır küfür etmiş. Onun akabinde zaten ben beklemeye geçtim.
Ya niye böyle ben hiçbir şey bulamıyorum ya?
Polis olduğunu iddia etti. Kim olduğunu biliyor musun sen dedi. Silahını çıkartınca dedim görevinizde misiniz dedim.
Ahmet ve Ahmet buldu.
Seni ilgilendirmez dedi zaten videoda da. Sonra çakarlığını yakarak kaçtı gitti zaten.
Son tur arkadaşlar. Başka videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, like atın.
Sait Karaman o sürücü hakkında suç duyurusunda bulundu.
Uzun zamandır girmiyordum. Yani bundan sonra büyük ihtimalle PUBG videoları gelecek.
Gereken yapılmazsa daha bunları çok yaşayacağız belli ki. Arızalanan UTV aracını emniyet şeridine çektiyse de korkutucu kazanın kurbanı olmuştu.
Ya Allah'ım ne olur ya. Tek istediğim bir tane silah.
Muhammed Gürcan Koçak ve Bozpınar'da acı son buldu.
Ne olur ya Rabbi.
25 yaşındaki gencin ölümü yakınlarını yasa boğarken onu hayattan koparan sürücü ve günler sonra yakalanmıştı.
Hay.
Hazırlanan iddianamede zanlının sadece 9 yıla kadar hapsi istendi.
La havle ve la kuvvete ya.
Aile ikinci kez
Oğlum ben ne ara geldim buraya?
Önce çarptı, sonra kaçtı. Gencecik bir canın ölümüne sebep olmasına rağmen günlerce köşe bucak saklandı.
9'a bölecek benim oğlumu 1.80 kilometre oğlumu 9'a bölecek değil. Artık candan ölüyor.
Muhammed Gürcan Koçak'ı hayattan koparan o sürücü hakkında hazırlanan iddianamede istenen ceza belli oldu.
Ya of, 2 saattir ya. 2 saattir, 2 saattir.
2 sene ile 9 sene arası. Bunun yatarı da 2 sene 8 ay gibi öyle bir gelecek hayatı.
2 saattir kedi arıyorum.
22 Şubat gecesiydi. 25 yaşındaki Muhammed Gürcan Koçak, bozulan UTV aracını tamir etmek için beklediği emniyet şeridinde bir servis aracının çarpması sonucu hayatını kaybetti.
22 Şubat günü hastane yolunda UTV aracı bozulan Muhammed Gürcan Koçak'a çarpan sürücü yakalandığı gibi hapse atıldı.
Ha,
Ancak o sürücü kaçmasına
nasıl bir internet Bu ya.
Firar etmesine rağmen hazırlanan iddianamede sadece 9 yıla kadar hapsi istendi. Aile duruma tepki gösterdi.
Bir insanın hayatına bu kadar ceza veriliyorsa kaza kılıfı altında yani zor durumda. Böyle bir ibret alem bir cezalar verilmesi lazım.
Talihsiz genç oysa dünya evine girmek için gün sayıyordu. Beyaz eşyaları, düğün yeri, her şeyi hazırdı. Ancak bütün hayalleri o soğuk kış gününde yarım, ondan geriye ise yakınlarına büyük bir acı kaldı.
Oh şükürler olsun.
Her şey hazırdı arkadaş.
Ancak ne olur bir kask.
Sadece aradaki 4 aylık dilimi bekliyorduk.
Ne olur.
Koçak'ın ölümüne sebep olduktan sonra 7 gün boyunca kaçan zanlıysa verdiği ifadeyle ailenin yüreğini daha da yaktı.
Oğlum ben bunları nasıl görmedim?
Bu ilk önce yolumuza bakın ifadesiyle başladı.
12 kal aldım diyor. Sanki hiç görmüyoruz.
Karda böyle karda. İnsanlıktan nasibini almayan birisi. Çünkü bir insan olacak insan nasıl çıksa. Kardan dolayı tekerlek izleri takip Kar yoktu zaten İnsan olsaydı zaten kaçmazdı.
Ya tüm evleri sömürüyorum. Bir tane. Tam bir tane şey.
Evladını toprağa veren Koçak ailesi zanlı hakkında istenen cezaya tepki gösterdi.
Ya oğlum yeter bak internet.
Oğlunun ölümüne sebep olan o sürücüye en üst sınırdan ceza verilmesini istedi.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl zorluklarla video çekiyorum. Lütfen abone olup like atın.
Ne kadar verilirse o kadar yakışır.
Ya araba gitmiyor araba.
Sınırda olmasını istedim.
Ya yuh bunda da can gittiyse yuh artık PUBG.
Esra bugün de evli ve 3 çocuk annesi Serap Gümüş'ün izini sürdü. Kayıp kadını kaçırdı ve imam nikahı kıydığı iddia edilen Ferhat Dünya ile yine stüdyodaydı. Ve Gümüş'ün ailesiyle bir kez daha yüzleşti. Aileyle iftarda geri.
Oha Scar buldum. Dın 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 dın. Ya oğlum. Tövbe yarabbim. Oğlum lan. Ya öf. Yes. Seviye 2 kask buldum.
Eylül'ün 12'sinden beri kayıp.
Şimdi alana gideceğim yavaş yavaş.
Gerçekler Esra Erol'da ortaya çıkmış, yaşananlar milyonları şaşkına çevirmişti.
Saniye süresi bitiyor. Ya yeter ama PUBG. Aa,
Yalan konuşuyor. Bu şahıs zorla Serap'ı öldürdü.
bu şahıs.
Serap Gümüş 12 Eylül'de Eskişehir'deki evinden ayrıldı, Ankara'ya gitti.
Benim aracım nerede?
Eşi ve annesinin iddiasına göre
Tamam.
geçmeni sağladığı söylenen Ferhat Dünya ile tarafından zorla.
Arada ateş mi ediyorlar?
Taraflar Esra Erol'da yüzleşti, sesler yükseldi.
Oha. Oha.
Varmış, telefonlarını satmış, otogarda girmiş Ankara'ya gelmiş, Ankara'da 3 gün dışarıda yatmış.
Lan benim aracım nerede?
Soğukta Sincan'da. Soğukta Sincan'da yatmış, 3 gün dışarıda durmuş. Ondan sonra 4. gün yengemi buldu. Ben de sen gibi bir arıyordum dedi.
Heh, arabam burada. Aklın varsa evlenme. Şöyle bir işaret koyayım şuraya. Şimdi uçacağım arkadaşlar. Hazır mıyız?
Suçlamaların odağında Ferhat Ünyay'la canlı yayında sürekli çelişkili ifadeler verirken Ömer Çatlak düştü.
Ya bak internet.
Ferhat suya sandığını duyarsan
Ya nasıl bir internet var ya?
Anneni, babanı, ablanı, herkesi öldüreceğim diyerekten tehdit eden bir şahıs abla bu. Ben Serap'ımı seviyorum. Ben Serap'tan da beni sevene canım feda. Beni sevmeyene elveda.
Şüpheli kendisi hakkındaki tüm söylemleri reddetmekle yetindi.
Tövbe.
Benim çocuklarımın psikolojisi bozuldu.
Lan oğlum.
Nerede olduğunu söylesin. Ölü ya da diri. He, Ferhat beni dövdü. Ferhat bana işkence yaptı. Ferhat bana hakaret yaptı. Çünkü neden evlatlarına dayanamadı, beni dövdü.
Arkadaşlar bak. Nasıl bir şey internet bu ya.
İş yerlerinde baskı, yıldırma, dışlama ve hakarete maruz kalan çalışanlar için yeni bir dönem başlıyor.
Söz verdim kendime.
Cumhurbaşkanlığı mobbing yani psikolojik şiddete karşı önemli bir adım attı. Resmi gazetede yayınlanan genelgeyle birlikte işverenlerin ve yöneticilerin sorumlulukları artırıldı. Mağdurlar için yeni başvuru yolları açıldı. Peki iş yerlerinde mobbinge karşı hangi önlemler alınacak?
Şurada bir adam gördüm.
İşte tüm çalışanları çok yakından ilgilendiren genelgenin detayı.
Bir dakika. Evet şu an. İnternet yüzünden 2 saattir arabada bir şeyler olmaya başladı. Ne oluyor? Kaç dakika oldu? 17. Vay canına. Ya araba daha çıkamıyor ya. Daha var. Uçuyor muyuz? Oho. Arabayı dümdüz sürerken araba yana gidiyor. Böyle bir internet yok. Modem yemek yiyor herhalde. Oha bu ne? Böyle bir yer mi var PUBG'de?
Arbalet. Uzi.
Ahmet hadi gel.
Tamam anne.
Geldi. Gelmiş
Oy, drift.
Ahmet.
Hı?
Nerede?
Dur.
Ahmetciğim.
Hı?
Gel hadi.
Tamam anne dur. 21 dakika olmuş. İnşallah yüklenir. 16 kişi. Son 16.